Tembelim. Çok tembelim. Aslında bütün bu hikaye, bütün bu hikaye benim tembelliğimi gizlemem için. Çünkü tembelliğimi gösterecek kadar namuslu değilim. Yani e, yaptığım iş tembelliğimle uyumlu bir iş ve e, sözüm ona bu işi yapmaya çalışarak tembel olmadığımı ifade ediyorum. Çünkü hiçbir işte yapmayabilirim. Ama bu durum, bir de şöyle bir şey var. Tok gözlü değilim, açgözlüyüm. Açgözlü olduğum için de hiçbir iş yapmazsam ki kazanç durumum benim işimi görmeyecek. Hani derviş gibi, derviş gibi olduğumu söylüyorum ama yemeyin siz onu, yalan o yalan. Derviş merviş değilim ben. Ben bildiğin e, Ferrari'sini e, kiraya veren bilgeyim. Yani Ferrari'yi kiraya veriyorum. Gidiyorum keşişlerin yanında bedavaya yaşıyorum. Ondan sonra e, bu arada Ferrari'den gelen kira geliriyle yaşıyorum. Kiraya verdiğim konakları ve yalıları hiç saymıyorum. Onları da kiraya verdim. Mal mülke çok önem veririm. Tabii ben mal mülke çok önem veririm. Neden? Çünkü korkağım. Korkağım. Güvensizlik duygusu hakim bana. Yani çok güvende, güvensiz hissediyorum. Ne kadar malım mülküm olursa kendimi o kadar güvende hissedeceğim. Ya aslında kendimi güvende hissedeceğim koşullar var ama ben, tekrar bu çok hassas. Ben karaktersiz olduğum için insanların da bana karaktersiz davranacağını düşünüyorum. Öyle. Yani ben olsam birilerini ortada bırakacağım için, ben olsam birilerini yarı yolda bırakacağım için, e, mesela ailemin bile beni yarı yolda bırakacağını düşünüyorum. Çünkü benim içimde bir karaktersizlik var. Hani vardır ya küçük çocuklar. Mesela gider hayvanları parçalar. İçinde bir psikopatlık var. Hani gider hayvanları besler. İçinde bir merhamet var. Benim de içimde karaktersizlik var. Ve karaktersizliği kamufle etmek için de e, mülk ediniyorum, iş ediniyorum. Çünkü e, böylece e, insanların bana yapmasını düşündüğüm ve korktuğum şeylere maruz kalmayacağım. Aklım sıra kendimi güvende alacağım. Güvene alacağım. Ama bir bilseler ben bu halimle bile ne karaktersizlikler geliştirebilirim. Yani onların yerinde olsam da ben beni bir kaşık suda boğarım. Ama neyse ki benim kafamdan geçenler onların kafalarından geçmiyor. Şerefsizim. Öyle sevgi mevgi hikaye benim kitabımda. Yani sevdim. Ya sevmeye inanmıyorum. Yani e, iş görmeye inanıyorum. Anı geçirmeye inanıyorum. Sevmi, sevgi, sevme. Bak sevgi bile diyemedim. Sevmi dedim. E, sevgi kutusunu açmışım. İçindekileri ortaya saçmışım. Ve Ee, içine ne koymuşum biliyor musun? Sevginin içine ne koymuşum biliyor musun? İş görmek, zaman geçirmek. Bunu koymuşum. Çünkü ben sevgiye inanmıyorum. Ben aslında adalete inanmıyorum. O yüzden her şeyi kontrol altında almaya çalışıyorum. Ben bağlılığa inanmıyorum. O yüzden e, mülk ediniyorum. E, ben iyi niyete inanmıyorum. O yüzden her şeyi usulünce yapıyorum. Yani içimdeki bütün canavarları dizginleyecek çok şükür kanunlar, nizamlar var. Yoksa bana kalsa paralel evrenlerin birinde devasa bir şey makinesi alıp vardı ya Şimşek McQueen'de e, böyle biçer döverler şehre giriyorlardı. Böyle bir şehre dalasım var. Herkesin böyle bir üstünden bir kepçelerle geçesim var. Böyle uçakları uzaktan kumandayla çalıştırıp üzerlerine atasım var. Böyle binaların altından binaları havaya uçurasım var. Ya içimde e, öyle bir seviyede bir şiddet var ki çok şükür bu şiddeti ortaya çıkaracak kadar cesur değilim. Evet, çok şükür korkağım. Bir kötü özelliğim işe yarıyor toplum açısından. Yoksa bu toplumu Allah korusun. Ben bu toplumun ağzına yaparım. Ondan sonra da üzerine işerim ve yutun derim. Bu kadar bozuğum. Topluma, düzene, hayata, her şeye. Sebebi yok. Ben bu dünyaya bununla gelmişim. Ve bütün bir ömür boyunca bunu saklamaya çalışaraktan iyi insan rolünü üstlenmişim. İyi insan olmak kolay. Yani oturman gereken yerde otur, yürümen gereken yolda yürü. Yani iyi insan olmanın yollarını insanlar sana anlatıyorlar. Ne bileyim işte sağdan git, ışıklarda dur. Bunlar kolay olanlar. Millet bilse benim kafamdan geçenleri, bunlar zor olanlar. Ama dönüyoruz en başa, tembelim. Kafamdan geçenleri hayata geçiremiyorum. Ya bu dünya şu an iyi durumdaysa benim tembelliğime borçlu bunu. Abo, acaba benim gibi çok fazla psikopat olup çok fazla tembel olan kaç kişi vardır? Hep beraber bir araya gelsek ve psikopatlıklarımızı konuşsak. Ya dediğim şöyle bir cümle vardı. Ben gerçekten psikopat olup psikopatlığını hayata geçirenlere saygı duyuyorum. Çünkü tembel değiller bir kere. Hani günahlar var ya, en büyük günah tembellik. Yani şöyle bir avantajı var tembellik günahının. Evet, günah olarak tembellik günah, lakin tembellik senin diğer günahları işlemeni engelliyor. Yani şimdi diyorsun onun ağzına şey yapardım ama hiç de yerimden kalkasım yok. Altıma yapayım daha iyi. İlla bir yere yapıyoruz ama çünkü tembeliz, tuvalete gidemiyoruz.
<coughs> Ameller niyetlere göredir. Babaannem derdi ki, bu küçük istemem. Babaannem derdi ki nur içinde yatsın. Niye babaannem nur içinde yatsın? Ateşler içinde yatsın. Ateş sevmezdi. Ama romatizması vardı. Romatizmasına da iyi gelirdi ateş. Neyse. Derdi ki oğlum derdi, kötü bir şeyi düşünmek günah değil, yapmak günah. O zaman sormuşum yani bu soruyu babaanneme. Bu ne demek? Kötü şeyler düşünmeyi düşünüyormuşum ama utanıyormuşum düşündüklerimden. Bütün ergenler kötü şeyler düşünür. Ve bütün ergenler kendilerinden utanır. Sadece bunların namuslu olanlarını, ergenliğin namuslu olanları, ergenliğini namuslu yaşar ve utandıkları şeyleri yaşar. Namussuz olanları ise ergenliğinde akıllı çocuğa yatar, utandıklarını yaşamaz, utandıklarının tersini savunur, utandıklarını yaşamıyormuş gibi, düşünmüyormuş gibi yapar. Bunlar karaktersiz erdemlerdir. Bak bunlar karaktersiz ergenlerdir diyeceğim. Karaktersiz erdemlerdir dedim. Görüyor musun nasıl şaşan doğruyu söylüyor? Bunun adı da şaşan doğruyu söyler. Böyle tamamlıyoruz. Tembelim. Tembellik seviyem on üzerinden dokuz. Hayatımı bugüne kadar on üzerinden bir ile idame ettim. Psikopatım. Psikopatlık seviyem on üzerinden dokuz. Hayatımı on üzerinden bir e, insaniyetle idare ettim. Öyleyim. Beni tasarlayan tasarımcı bende ne olduğunu biliyor. Yani tutup da e, ultrasonumu, endoskopimi, kolonoskopimi yapmanıza gerek yok. Hepsini tasarımcı biliyor. Bende ne olduğunu biliyor. Ve beni bu dünyaya bu şekilde gönderdi. Sorumluluğu tasarımcıya attım. Oh mis! Tasarımcının sebep derdi, tasarımcının işi. Tasarımcı düşünsün. Yaratan oydu. Şöyle yazmıştım bir şiirimde. Ee, beni bu kadar büyük bir merhametle donatıp bu acizlerin arasına o koydu. Bak buradaki kibiri görüyor musun? Üst seviyede. Evet. Benim en tehlikeli özelliğim, benim en tehlikeli yanım, gözümü kör eden merhametim ve anlayışım. Böyle bir şeydi. Gözümü kör etseydi merhametim ve anlayışım, al sana bir yalan daha. O zaman şöyle olmazdı. E, merhametimin cümlesini kurmazdım. Çünkü merhametli olan merhametin cümlesini kurmaz. Balıklar sudan bahseder mi? İnsanlar ne zaman havadan bahseder? Havasız kaldıklarında.
Hava onlara yetmediğinde. Yani hava onlar için yetersiz olduğunda. Beşinciye esiyorum. Niye? Kahve içmedim. Niye? Tatlı yemedim. Niye? Kahvaltı yapmadım. Niye? Aklım sıra sağlıklı yaşıyorum. Sağlıklı yaşamak da değil benim niyetim. Hava atmak istiyorum. Siz haberiniz olsun. Hiç sağlıklı değilsiniz, ben sağlıklıyım. Tek fark şu. Sağlıklı yaşamanın yan etkisi sağlıklı oluyorsun. Ne diyordu Şimşek McQueen'de? Sola dönmek için sağa kırdım. Ne oldu tahmin et. Sağa döndüm. Sağ ol. Yoksa sağ olma mı demeliyim? Böyleydi. Sevgiyle, sevgi de değil, nefretle. Hepinizi gebertesim var ama bunu yapacak enerjim yok. Bu koşullarda Azrail'i tebrik ediyorum. Eğer Azrail gerçek bir varlıksa.